Kızlar pasta dekorasyon mücadelesine katılacak. Her katılımcı çarkıfelek çeviriyor ve ne alacaksa onunla pastasını süsleyecek. Vay canına, görünüşe göre Britney şanslı. Pastayı dondurmayla süslemek zorunda kalacak. İşte bu. Bakalım. Aha, acı biber mi? Cidden mi? Peki pastayı nasıl süsleyecek? Peki ne yapabiliriz? En bunu çözmen gerekecek. İtiraf etmeliyim ki bu biberler o kadar da kötü görünmüyor. Önemli olan tadını düşünmemek. Vay canına.
Oh, come on.
Şimdi Britney pastasını süslemeye hazırlanıyor. Hmm, dondurma. Siz dondurmayı seviyor musunuz? Yorumlarda en çok sevdiğiniz tadı yazın. Britney pastanın ortasını çilekli dondurmalı toplarla süslemeye başlıyor. Ne kadar lezzetli. Hmm, burada ne var? Muz mu?
What?
Bu inanılmaz derecede lezzetli olacak. Bir tane de aldık. Evet, mükemmel duruyor burada.
All right.
Ne kadar güzel. Bu arada en pastasını biberle süslemeye devam ediyor. Bu da ne böyle? Britney gökyüzündeki kuşlara bile böyle büyük bir dondurma kulesini ısmarlıyor. Harika. En kekinden dikkatini dağıtma. Ben de bu arada benimkini tatmaya başlayacağım. Aa evet, ne kadar lezzetli. Bir parça dondurma, bir parça kek. Mükemmel. En denemek ister misin? Tabii. Aa, hiç de bile. Hepsi benim. Sen de gidip pastanı dene. Uf, tamam. Biberleri böyle tadacağım. Ya ne var ki, zor değil. Tamamdır. Bir tane daha. Hiç de fena değil. Ay. Ay, çok acı. Hayır. Böyle bir pasta yemeyeceğim. Kuralları çiğniyor muyuz? O zaman bu hiç adil değil. Sana ceza alacağız. Hayır. Hayır, olamaz. Bu çok acı. Ama sonuçta yine çok fazla acı olacak. Ya yazık zavallı En. Şimdi patlayacak, yanacak. Afiyet olsun. Kendini topla En, yapabilirsin. Ay. Tamam hadi. Bunu yapacağım eminim. Vay canına. Görünüşe göre Britney Ann'in yeteneklerini hafife almış. Kahraman resmen. Hadi aferin sana. Görünüşe göre tüm baharatlı ve acı şeyleri hissedecek şimdi. Ve bunu yaptı. Oh, hayır. Sanırım şimdi hissediyor. Ya kendini kurtarın.
Ay, seni tutuyorum. Hayır, olamaz pastam. Birisi doktoru arasın veya itfaiyecileri tercih ederim. Acilen yardıma ihtiyacımız var. En pekala, dikkatli ol Britney. İyi misiniz? Evet. Acı yemekle her şeyi bitirdik. Ups. Ama ayrıca Britney'nin pastası da mahvoldu. Ama ondan bir şey kalmış. Ve bildiğiniz gibi hiçbir şeyden daha iyi. Kızlar ikinci tura hazır. Pekala Britney, çevir. Sana bol şans diliyoruz. Aa, ne? Wasabi mi? Korkunç. Bu hiç de tatlı değil ve pastayı süslemek için hiç de uygun değil. Gerçi belki Britney bizi aksine ikna edebilir. Pekala, şimdi Anne'in sırası. Umarım daha şanslı olur. Vay be, ne şans ama. Aynı anda iki tane şey, çikolatalı çubuklar ve Nutella. Bakalım, sen başla. Tamam, önce Nutella'yı alıyoruz.
Yummy.
Hmm, ne kadar lezzetli. Ve en bir şeyler düşünmüş. Vay canına, bu ne? İnşaat kıyafeti mi? Çok ilginç. En bir ev yapmaya çalışıyor. Hayır, pasta yapacak. Çikolatayla. Nutella'yı koyuyor. Ve şimdi de onu böyle yayıyor. Çikolatanın eşit olarak dağıtılması için harika bir iş çıkardı. Şimdi de her şeyi mezura ile ölçeceğiz ve tadabiliriz. Ve sonra onların pastanın her tarafına bu şekilde yapıştırıyoruz. Ve üste birkaç tane de koyuyoruz. Harika. Senin sıran Britney. Wasabi ile pasta tabii ki ilginç bir şey değil mi? Vay canına, ne kadar çok var ama bir şey eksik. Britney'nin bir fikri varmış gibi geliyor. Vay canına, bir şeyler çalmak istiyor. Neyin peşindesin? Hı? Çaldı bunu. Bununla gerçekten daha kolay. Harika iş çıkardın. Hmm. Hey En, ne yapıyorsun? Şimdi onu yiyeceksin ama. Evet, wasabi yedi. Tamam, daha dikkatli olmalısın canım. Özellikle de bununla. Evet, enle şakalar kötü olur. Afiyet olsun Britney. Ey, iğrenç bir şey. Tamam Britney, şimdi tadıma zamanı sende. Aa, hayır, ne kadar berbat bir şey. Üzgünüz ama bu sen hayal ettiğin bir şey değildi. Ama şimdi onun tadına bakacak. Ne kadar lezzetli bir parça. Evet, bununla paylaşmasını hiç istenmez. Britney, tek yapman gereken pastanın yerine daha lezzetli bir şey hayal etmek. Kızlar neredeyse bitirdi. Britney'nin son dilimi var. Ey, bu çok iğrenç. Ah canım, lezzetli bir şeyler yemem gerekiyor. Aa, üzgünüm ben.
İçimden bir ses Anne'in bunu böyle bırakmayacağını söylüyor. Hazır ol Britney, seni bekliyor. Güzel bir ceza. Bakalım ne var?
Oh.
Iy, çiğ yumurta mı? Korkunç. Ama daha da kötüsü olabilirdi, öyle değil mi? İşte bu. Bekle ve al.
Oh no!
Hey, tam isabet. Ama görünüşe göre en çok sevdi bu işi. Vay canına, şimdi Britney'nin kafasında bir tabak yumurta var. Ne iğrenç. Her ne kadar wasabi pastasından sonra belki de o kadar korkunç değil. İşte üçüncü tura geldik. Bu sefer kızların ne bekliyor? Şimdi öğreneceğiz. Ve ende ne var? Vay canına, ekşi şekerler. Çok ekşiler mi acaba? Tatlıyla nasıl gidecek acaba? Şimdi senin sıran Britney. Umarım en az şanslı olursun. Ne? Kedi maması mı? Bu şaka mı?
Oops.
Hey, kedi maması gerçekten pastayla hiç de güzel olmaz. Ya neden açılmıyor? Hadi ama. Anne'in böyle bir sorunu yok. Vay canına, dikkatli ol Britney. Malzemesiz kalacaksın. Vay canına, Anne'in şekerlerine baksanıza. Bu çok güzel. Bu kedi maması hiç de güzel değil. Denemek için sabırsızlanıyorum. Hey! Bu ne? Çok ekşi, vay be. Ya ben hiç de tadına bakmak istemiyorum. Ay, ne koku ama. Peki en pastayı şekerlerle süsleme zamanı geldi. Vay canına, bu parlak renklere bakın. Bu pastanın inanılmaz derecede lezzetli olacağına eminim. Süper iyi iş çıkardın En. Ve şimdi tadına bakabilirsin.
Mm, yes.
Hey Britney, aslında senin kendi pastan var. Britney, böyle fazla fazla koy. Her şeyi dök.
Oh my god.
Mükemmel. İşte bu, bir sürü kedi maması. Peki bunları nasıl yiyecek? Bu arada en pastasının tadını çıkarıyor.
Mm, yes.
Bu hızla hiçbir şey kalmayacak. Britney, hadi sen de başlamalısın. Ya bu çok tatsız. Hey kedicik, buraya nasıl geldin? Lezzetli yiyecek mi istiyorsun? Aferin, sen çok zekisin. Kötü bir plan değil Britney ama buna izin verildiğini sanmıyorum. Görünüşe göre en ekşi şekerlilerden fazla yemiş. Dikkatli ol. Görünüşe göre yeni arkadaşını sevmedi. Affedersin kedicik ama bu sadece Britney için.
Oh my god.
Ne kadar lezzetli. Vay canına, galiba çok fazla ekşi yedi. Yo, iyi mi kötü mü anlamıyorum. Bu benim şansım. Hadi kedicik. Bay kedi yer onu. Hadi aferin sana. Bir, iki, üç. Ee, iyi misin? Nasılsın? Sanırım En Britney'nin adil oynamadığını fark etti. Ve ceza zamanı. Döndür Britney. Şimdi onun neyi beklediğini öğreneceğiz. Hayır. Olamaz. Evet, cezaların en kötüsü. Yüzü pasta içine soktuk. Üzülme Britney. En azından Bay Kedi yemeğin çoğunu yemiş olsa iyi. Pekala, şimdi ilginç bir şey olacak. Hey büyük anne, uyuma. Ha evet. İşte ilk görev. Pankek. Pekala, neden oturuyorsunuz? Pişirin. Bu benim en iyi yemeğim. Zaman kaybetmeyelim. Torunum uzun zamandır aç oturuyor. Sobayı açıyoruz. Kepçeyi alıyoruz. Hamuru alıyoruz. Ve kızartın. Bu çok kolay. Torunum için ilk pankek hazır.
I've got it.
Ne yaptınız ya? Hiç ilginç değil. Kız kardeşim için en parlak pankekleri yapacağım. Kesinlikle benim fikrime bayılacak. Döküyoruz. Şimdi biraz renk ekleyelim. Ve biraz daha. İyice karıştırın. Vay canına. Çok havalı görünüyor. Şimdi tavaya gidiyor. Sanırım hazır. Yanmadan önce tabağa geç. Gökkuşağının tüm renklerinde pankek yapacağım.
Awesome!
Tamamdır. Pankeklerimi tereyağı ve akçaağaç şurubu ile süsleyeceğim. Leziz.
Cool!
Ne kadar güzeller. Çok renkli. Onlara marshmallow ekleyeceğim ve kesinlikle kazanacağım. İşte bu. Harika olacak. Lezzetli bir şey. Ağzım sulandı.
Okay.
Biraz da renkli süsler ekleyeceğim ve servis yapabilirsiniz. Harika oldu. Çocukların tatlı yemeleri kötü bir şey. Bu yüzden yemeğimi haşlanmış yumurtayla süsleyeceğim. Bir tencereye su alıp sobanın üzerine koyarız, karıştırıyoruz ve kaynar suya çiğ yumurta döktüğümüzden emin olun. Tüm sır bu. Pankeklere biraz jambon ekleyip salata ile süsleyeceğim. Yemeğimiz neredeyse hazır. Yumurtanı dikkatlice çıkarıyoruz ve pankeklerin üzerine koyuyoruz.
Son dokunuş, maydanoz serpin ve servis yapabilirsiniz. Kendimle gurur duyuyorum. Ay pislik. İşiniz bitti mi? Hadi deneyelim. Vay canına, hepsi çok lezzetli. Sanırım şununla başlayacağım. Ha? Hmm, bu oldukça lezzetli. Vay canına, çok parlaklar. Ve çok lezzetli. Bu açıkça benim favorim. Pekala, burada neyimiz var? Ay ne korkunç, denemeyeceğim bile. Renkli pankek kazandı. Bu çok lezzetli. Yaşasın. Şimdi pizza istiyorum. Oh evet. Yaparız. İyi seçim. Önce bir parça hamur keseceğim. Domates salçasını alıp pizzamıza iyice süreceğiz. Dikkatlice yapmamız gerekiyor, bir yere dağılmasın. İşte böyle. Fırçamın her zaman el altında olması ne güzel bir şey. Onun yardımıyla yemek pişirmek çok daha hızlı. Bol bol peynir rendeledim. Çok lezzetli olacak. Ve sonunda sucuklar. Pizza neredeyse hazır. Ne yapıyorsun sen? Ay! Ups. Ay, ne tam bir sakarsın. Oh, pizza kayboldu. Ne, bu benim için mi? Çok teşekkürler. Bir fikrim var. Tatlı bir pizza yapacağım ve en havalı olacak. Sos yerine marshmallow ekleyeyim. Pizza çok lezzetli olacak. Burada neyimiz var? Skittles, tam gereken. Böyle rengarenk dizelim. Baksanıza. O mükemmel.
Oh, come on!
Sıra dışı bir şey bulmamız gerekiyor. Evet, bir fikrim var. Pizzamı siyah boyayacağım.
Oh, come on!
Biraz boya ekleyip yayıyoruz böyle. Siyah pizzamın temeli hazır. Domates sosunu alıyoruz. Ve hamurun üzerine eşit olarak yayıyoruz.
Oh, man!
İşte böyle. Neredeyse bitti. Tabii peynirsiz bir pizza olamaz. Bol bol ekleyelim. Oldu. İçeriğini ekleyelim. Böyle sıradıcı bir pizza için deniz ürünlerin mükemmel olacağını düşünüyorum. Evet, bu çok güzel. Şeflerimiz pizzalarını fırına göndermeye hazır.
Ve hazır. Sıcak pizzalar masaya servis edilebilir. Oh hayır, pizzama ne oldu? Mahvoldu. Benim pizzam çok iyi. Ne hoş bir koku. Deneme zamanı. Vay canına. Bu garip pizza da ne böyle? Siyah mı? Ve neden üzerinde kabuklar var? Iy! Vay canına, ne kadar parlak pizza. Deneyelim. Bu garip ama işe yarayacak. Sırada ne var? Bu benim en sevdiğim. Sucuklu. Evet, bu pizza kazandı. Teşekkürler torunum. Afiyet olsun. Şimdi dondurma istiyorum. Torunum için en lezzetli dondurmayı yapacağım. Tabii ki ona pasta ekleyeceğim. Tatlı ne kadar seveceğini hayal edebiliyorum. Tamam, önemli olan başlamaktır. Tamam, hayır, en önemli olan her parçayı iyice kesmektir. Bu nedenle onu kesiyorum hızlıca. Bu ne? Neden bisküvi içindeyim? Genç adam, kendinize ne izin veriyorsunuz? Aa, kusura bakma, biraz kaptırdım kendimi. Daha kolay ne olabilir ki? En iyi dondurmayı yapacağım. Evet, mükemmel olacak. Yine de her zamanki gibi. Süsleme zamanı. Biraz limon kabuğu rendeleyeceğim. Herkes turuncuyu sever. Ve nane yaprağı olmadan nereye gidebiliriz ki? Ve şimdi gizli malzemem. Buharlı su ekliyorum.
Oh, really?
Ne kadar güzel. Yine saçmalık şey buldu ve seviniyor. Sevgiyle yemek yapmak gerekiyor. Sadece böyle yemek lezzetli olabilir. Görünüşe göre bir şeyler ters gitti. Ah, bu yeni modern yemekler. Neredeyse bitti.
Okay.
En sevdiğim şurubu dökmem kaldı ve torunuma ikram edebilirim. Pekala, işte hazır. Güzellik.
Cool!
Pekala, dondurma hazır. Geriye kalan tek şey onu bir kaseye koyup böyle yuvarlamak.
Okay.
Sanırım doğru yoldayım. Havalı görünüyor. Ve krem şanti olmadan bir yere gidemeyiz tabii ki. Kız kardeşim onlara bayılır. Harika. Süslemek için Skittles alacağım. Çok parlaklar. Dondurma çok güzel olacak. Ve ayrıca en sevdiğimiz Oreo kurabiyesi ve biraz tatlı çubuklar ekleyelim.
Bir şey eksik. Vay canına, çikolata şurubu. Senden biraz alabilir miyim?
Okay.
Harika, son dokunuş. Teşekkürler.
I've got it.
Dondurmanızla övünmeye hazır mısınız? Öyleyse devam edelim. Nereden başlasam? Vay canına, burada ne kadar çok şey var. Deneyelim. Bu hayatımın en lezzetli dondurması. Çok lezzetli. Tamam, burada ne varmış? Hey, neden üzerinde yaprak var? Bu garip bir şey. Tamam, bu yaprak olmasın. Ay, ne korkunç. Bunu yemek istemiyorum.
Hey, you!
Tamam, sonuncusu deneyelim. Ah, bu da garip. Ama oldukça lezzetli.
Oh, man!
Tamamdır. Bu dondurma kazanıyor. Evet, ben kazandım.
Come on!